Merhaba güzel insanlar, Taroti Taroti kanalına hoş geldiniz. Benim adım Dilek, biyoenerji uzmanıyım. Farkındalık yaratan sezgisel tarot açılımları ile karşınızdayım. Bu videomda Koç burcuna niyetle Temmuz 2022 aylık genel enerjilerine bakacağız. Bakalım Koç burçlarının Temmuz 2022 döneminde alması gereken mesajlar, uyarılar, önlemler, gündemler nelermiş, hep birlikte bunları görmeye çalışalım. Bu açılım kolektif bir açılım olduğundan herkesle birebir uyumlu olmayabilir. Uyanı alıp uymayanı iptal edebilirsiniz. Önemli olan bu açılımlarda belli bir farkındalığa ulaşmak. Özel açılım almak isteyenler Instagram Taroti Taroti sayfasından bilgi ve randevu talep edebilirler. Yurt içinden ve yurt dışından beni takip ederek videolarımı izleyen, kanalıma abone olan, beğeni atan, yorum yapan tüm güzel insanlara teşekkür ederim. Hala abone olmadıysanız hemen şimdi abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Enerjisi yüksek, eğlenceli ve keyifli bir açılım olmasını diliyorum ve Koç burçları için kartlarımı çekiyorum. Evet, Koç burçlarının Temmuz 2022 genel enerjileri nasıl olacakmış? Kartlarımızı aldık. Enerji kartlarımızdan da alalım. Diğer videolarımın arkasına eklediğim gibi bu açılımın arkasına da bir şifa, enerji şifa çalışması ekleyeceğim. 3-4 dakikalık bir çalışma. Arzu edenler, niyete dahil olmak isteyenler videoyu 3-4 dakika daha izleyip niyete dahil olabilirler. Arzu etmeyenler açılım bittikten sonra çıkabilirler. Bakalım meleklerimiz ne dedi? Evet, kartlarımızı seçtik. En doğru sezgilerle en doğru rehberliği vermeye niyet ediyorum. Koç burçlarının Temmuz 2022 genel enerjileri, gündemleri, hangi konular ağırlıklı olacakmış? Bakalım. Evet, bu adalet kartı bütün burçlarda neredeyse geldi. Yani en az bir 4-5 burçta adalet kartı geldi, gidiş kartı geldi, aydınlanma kartı geldi. Kolektifte bir aydınlanma var, bir yükseliş var. Kartların enerjisi bir kere çok güzel. Temmuz ayının enerjilerini zaten çok beğendim. Çok güzel enerjiler gelecek. Şöyle bir rezone olalım. Koç burçlarının gündeminde neler olacakmış?
Evet, Koç burçlarının birkaç farklı gündemi olacak. Elbette aynı gündemi yaşamıyor bütün koçlar. Farklı farklı seviyelerde, farklı farklı alanlarda gündemler var. Bir kere Koç burçlarının içinde, ay içerisinde Koç burçları için para konuları çok aktif olacak. Parayla ilgili konularda Koç burçları artık çok sağlam adım atıyorlar. Hatta bu adımı yeni değil, daha öncesinde atmışlar. Temmuz'da artık tam bir yükselişi hissedecekleri, daha önce ektikleri tohumların karşılığını alacakları, meyvelerini toplayacakları bir ay olacak gibi gözüküyor. Bu koçların enerjisinde, bu koçlar daha çok kendi işini yapan koçlar olduğu gibi bir ofis ortamında çalışıp kariyer hayatına yükselen koçlar da var ve bu şekilde kazançlarını ve gelirlerini artıran koç burçları da olacak. Parayla ilgili konularda yaş tahtaya basmıyorsunuz koç burçları. Belki geçmiş dönemde parayla ilgili konulara duygu karıştırmış olabilir veya bu konularda birazcık ipi salmış olabilirsiniz, rahat davranıyor olabilirsiniz. Belki üzerinize düşen sorumlulukları almamıştınız tam olarak. Ancak son birkaç aydır bunu yaptığınızı ve Temmuz ayında da bu alanda gösterdiğiniz ciddiyet ve disiplinle bu parayı hayatınıza çekip somut olarak elinize aldığınızı görüyorum. Birçok Koç burcu burada enerji yüksek çıktığı için diyorum, bu videoya denk gelen kolektifin alanında Koç burçlarının birçoğunda para gündemleri aktif olacak ve parayla ilgili yükseliş var. Para konularında ciddi davranıyorsunuz artık ve sorumluluklarınıza sahip çıkarak ve hesap kitap yaparak, belli planlamalar yaparak, kazançlarınızı nasıl artıracağınızı düşünerek, hesap ederek buna göre yapıyorsunuz. Bazı Koç burçlarının parayla ilgili konularda yardımlaşma ya da destek olma gibi bir konumu da olacak. Yani bu Koç burçları diğer insanlara ya da etrafında ailesine ya da arkadaşlarına destek olabilecek güçte olacak Koç burçlarında olduğunu yine söyleyebilirim. Bu arada Koç burçlarının içerisinde yine spiritüel anlamda yükselişte olanlar ve aydınlananlar, ruhsal olarak aydınlanan Koç burçları da var.
Muhtemelen eğitimler alıyor olabilirsiniz. Çeşitli arınmalar ya da çalışmalar yapıyor olabilirsiniz. Artık eski enerjilerin size fayda etmediğini, eski kalıpların, eski inançların, eski gelenek görenekten ya da aileden, akrabalardan, öğretmenlerden, işte çocukluğumuzda aldığımız bir takım bakış açılarının artık size fayda etmediğini fark edip bu bakış açılarından arınıp, temizlenip daha ileriye seviyeye kendinizi atabilmek için hem kendi üzerinizde çalışmalar yapıyor olabilirsiniz, hem de bu alanda çeşitli eğitimlere katılarak kendinizi bu yolda ilerletiyor olabilirsiniz sevgili Koç burçları. Yine merkezde gelen bir kart var. Koç burçları bir yeri terk ediyor. Bu bir şehir olabilir, bir iş olabilir, bir evlilik olabilir. Ayrılma kararı çok net verilmiş ve yola çıkılmış. Yani muallakta olan bir karar da değil. Net bir karar alınıyor ve Temmuz ayının ortalarına doğru bu karar net bir şekilde uygulanıyor. Şu ana kadar ne kazandıysanız, ne biriktirdiyseniz, nasıl emek ve çaba sarf ettiyseniz hepsinin alıyorsunuz yanınıza ve o bulunduğunuz alandan uzaklaşıyorsunuz. Daha yeni bir başlangıç yapmak için ve kendi hayatınızla ilgili şu ana kadar içinizde ukde kalan, beklenti içinde olduğunuz ama gerçekleştiremediğiniz hayaller ya da başarılar ya da istekler, her neyse ertelediğiniz, içinde bulunduğunuz durum ya da konumdan dolayı, bu bir evlilik, iş ya da bir şehir olabilir. Bu sebeple ertelediğiniz konuları artık ertelemeyi bırakıyorsunuz. Net bir kararla o şehirden, o evden, o işten ayrılma kararı alıyorsunuz. Herkes hayatının dinamiklerine göre uyumlayabilir. Farklı farklı enerjiler ama bir gidiş var. Farklı farklı yerler ama bir gidiş var. Gidiş kararı net alınmış koçlar için. Bunun dışında koç burçlarının adalet beklediği konularda adaleti sağlanacağı, adaletin tecelli edeceği günler geliyor. Temmuz ayının sonlarına doğru bir konuda, bu aile içinde, evliliğinizde, iş hayatınızda, hayatınızın farklı alanlarında olabilir. Haksızlığa uğradığınız bir konuyla ilgili ciddi olarak hakkınız teslim edilecek. Yani haklılığınız en azından dile getirilecek. Bu haklılığınızın size hediyeleri nelerse, bu adaletin size hediyeleri nelerse Temmuz ayı içerisinde maddi manevi bunları da alacağınız, belki içsel olarak çok üzüldüğünüz bir konuydu, belki yanlış anlaşıldığınız bir konuydu, belki kendinizi özgürce ve rahatça ifade edemediğiniz bir konuydu, belki maddi bir konuydu. Her ne ise konu, Temmuz ayı sonuna doğru da bu alanda Koç burçlarını bir hafifleme ve rahatlama enerjisi saracak. Çünkü içsel olarak mutluluk duyacaklar bu adaletin sağlanmış olmasından ve açığa çıkmış olmasından dolayı, daha çok bilinir olmasından dolayı ve onaylanması ve kabul edilmesinden dolayı mutluluk duyacak Koç burçları. Koç burçlarının gündeminde hem adalet var, hem ruhsal yükseliş var, bir yerden gidiş var ve daha çok aktif olacak konularda para konuları olacak. Bakalım genel olarak enerjiler böyleyken Koç burcunda diğer enerji kartların bize nasıl bir mesajlar verecek? Topluluk kartı geldi. Koç burçlarının bu ay içerisinde daha sosyal olacakları hem iş anlamında, işle ilgili konularda da kolektif çalışmaların olacağı sezgisi geliyor. Aynı zamanda belki bir birliktelik, bir ortaklık, bir yeni bir işe başlama gibi burada gittiğiniz bir yer var. Belki bir iş yeri demiştim. Belki birkaç arkadaşınızla ya da tanıdığınızla ya da güçlü kişilerle bir ortaklık kurma, bir topluluğa karışma, yani bir gücün içine karışma durumunuz var veya daha çok sosyalleşme imkanı olacak koçlar da var. Yani hayatlarının Temmuz ayında hayatlarının rutin giden temposunun dışında daha da aktif olacak, daha çok arkadaşlarıyla bir araya gelecek, çevresiyle bir araya gelecek Koç burçlarının olduğunu da söyleyebilirim. Bakalım bize Osho ne dedi? Tövbe dedi. Osho şöyle bir uyarı yapıyor. Belki Koç burçlarının içinde şu arınmalar sırasında, affetme çalışmaları sırasında bu çalışmayı, tövbe çalışmasını yapan Koç burçları da var veya geçmişte yaptıkları herhangi bir üzücü durumla alakalı insanlardan af dileyecek olan, özür dileyecek olan, hatalarını kabul edip bu alanda bir arınma yaşayacak olan ya da yaşaması gereken Bir uyarı olarak da geldi bu kart çünkü. Böyle bir çalışma yapmıyor olabilirsiniz ama böyle bir çalışma yapmanız yönünde bir uyarı da olabilir. Bunu yapanlar da vardır, yapmayanların da eğer içsel olarak böyle bir ihtiyaç hissediyorlarsa bu çalışmayı yapmaları gerekiyor. Ayrıca Koç burçlarından ay boyunca daha önce onları üzen, kıran, haksızlığa uğratan kişiler, burada adalet kartı da geldi çünkü, kendilerinden de af dilenecek, özür dilenecek, haksızlıktan, uğratıldıkları haksızlıktan dolayı uğradıkları zararın belki de telafi edileceği ve bir tövbe istenileceği bir ayda olabilir Koç burçları için. Bakalım meleklerimiz bize ne söyleyecek? Denge ve ılımlı olma zamanı, işbirliği ve sadakat, mükemmel zamanlamayı bekle dedi. Burada bir işbirliğinden bahsetmiştim. Belki bir kolektif iş, belki bu gidiş bir iş, yeni bir iş kapısı ve yeni bir projeye başlangıç birkaç kişiyle birlikte. Ilımlı olmayı tavsiye ediyor meleklerimiz bütün ilişkilerde, hem iş hayatında hem aşk hayatında hem sosyal hayatta ılımlı olmayı tavsiye ediyor. Burada işbirliği ve sadakati önerdi. Eğer birileriyle bir iş yapacaksanız güvenilir olmalarına ve bu kişilerin birbirlerine sadık olabilmelerine dikkat etmeniz gerekiyor. Mükemmel zamanlamayı bekle dedi melek kartlarım ve böyle bir tavsiye verdi. Parayla ilgili konularda bir şey daha eklemek istiyorum. Bir birikimi olan, kenarda bir birikimi olan, daha önce küçük küçük yatırımı olan bazı koç burçlarının bu paranın gücünün arttığına şahit olacakları ve çoğaldıklarına şahit olacakları bir ay da olacak aynı zamanda. Çünkü daha önce birkaç ufak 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 atılan tohumlar yükselerek Temmuz ayı içerisinde daha da değer kazanacak duruma gelecek sevgili Koç burçları. Ayın genel enerjileri bu şekildeydi. Temmuz 2022 için yapmış olduğum bu açılımın burada sonuna geldik. Videonun bu kısmından sonra kısa bir şifa çalışması olacak. Bu çalışmaya katılmak isteyenler videoyu izlemeye devam edebilirler. Katılmak istemeyenler videoda buradan çıkabilirler. Niyete dahil olmak isteyenler hala abone olmadıysanız kanalıma abone olabilirsiniz. Beğeni atabilirsiniz, yorum atabilirsiniz. Bunları yapmanız yeterlidir. Hadi bakalım şifa çalışmasına katılan Koç burçları için biz devam edelim.
Önce derin bir nefes alalım. Koç burçları, şu anda hayatınızda zorlandığınız, sıkıldığınız, bunaldığınız konular varsa, burada açığa çıkan ya da çıkmayan her birini nefesinizle serbest bırakın, özgürleşin gitsin. İzin verin, sadece izin verin, alanın süpürülmesine izin verin, o kadar. Bu çalışma zamansız zamana niyetle yapıldığı için ne zaman denk gelirseniz enerji o zaman alanınızda aktif olacaktır. Yapmış olduğumuz bu sezgisel açılım ile birlikte kolektifin alanında açığa çıkan tüm negatif potansiyellerin süpürülmesi ve yine alanda açığa çıkan tüm pozitif enerjilerin anda alanımıza dahil olarak gerçeklik kazanması niyetiyle kanal olduğum enerjiyi aktif hale getiriyorum. Yüce Yaratıcım, bu videoya denk gelen kolektife niyetle aşk, ilişkiler, evlilik, para, huzur, sağlık, iş, kariyer, meslek konularında ve hayatımın diğer tüm alanlarında yarattığım tüm zorlayıcı enerjileri mutluluğun, huzurun, sağlığın, neşenin, bolluk bereketin, coşkunun, başarının, aşkın, sevginin, uyumun, zenginliğin hayatıma akmasına izin vermeyen, buna mani olan tüm bakış açılarımın, yargılarımın, ön yargılarımın, tanımlarımın, hükümlerimin, kararlarımın, seçimlerimin, yeminlerimin, antlarımın, ahlarımın, beddualarımın, kahırlarımın, lanetlerimin ve kendi yarattığım negatif karmaların ve atalarımdan alıp kopyaladığım genetik ve DNA kodlamalarla aktarılan negatif karmaların, yükselişime hizmet etmeyen tüm hatalı verilerimin, datalarımın alandan süpürülmesine izin veriyor. Bırakın, salın gitsin, hepsi eski enerji, hiçbirinin faydası yok, sadece yük bizim üzerimizde. Daha evvel bu alanlarda yarattığım tüm engel ve bariyerlerimi yaratıldıkları anda ve yerde iptal ederek tamamından özgürleşmeyi seçiyorum.
Şu andan itibaren aşk, evlilik, para, huzur, sağlık, kariyer ve hayatımın tüm alanlarında ilahi olarak hakkım olan ve mutluluğuma hizmet edecek sonsuz olasılık ve potansiyellere kendimi açıyor. Anda hayatımda gerçeklik kazanmasına izin veriyorum. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Tüm güzel insanların hayatına şifa olmasını diliyorum. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmanızı, hala abone olmadıysanız kanalıma abone olmanızı ve yeni atacağım videolardan anında haberdar olmak için zil tuşunu açık konuma getirmenizi rica ederim. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek ümidiyle sevgi ve selamlarımla hoşça kalın.